Sadiki'den sonra bir diğer tezkire ve tezkire yazarı Riyazi, Riyazü Şuara adlı bir eseri var. Riyazi devrinde bilim adamı ve şair olarak tanınır. Dini bilimlerden başka fizik ve matematik bildiği de rivayet edilir. Asıl adı Mehmet'tir. Tanınmış Birgili ailesi var. Onların mensubudur. Mekke'de doğdu. İlk öğrenimini babasının yanında almıştır. 25 yaşlarında kendisi müdderris olur. Anadolu'da çeşitli illerde Halep, Şam, Kudüs, Kahire'de kadılık yapmıştır. 1626'da enteresan bir şekilde kulakları sağır olur. Emekliye ayrılır. Bu dönemde ne yaptığı, nerede geçirdiği pek belli değildir. Eserleri divanı vardır. Mürettep bir divandır. Yani düzenli, tam istenilen bir divandır. Sakinamesi vardır. Divan nüshaları içinde bulunan bu eser Sakiname divanlarından birinde yer alır. Yani divan nüshalarının birinin içinde 1052 beyitlik bir mesnevidir. Düsturul Ameri var. Ön sözüne göre Farsçanın tabirlerini ve bazı gramer meselelerini izah etmek için yazılmıştır. İçerisinde birçok İran şairinden örnek beyitler var. Tezkiresi Riyazü Şuara, Riyazi'nin en önemli eseri Tezkiresidir. Tezkirenin 1607 yılında yazılmaya başlanıp 1018 yılı Recep ayında yani 1609'da bitirildiği eserin sonuna düşürülen iki tarih kıtasından anlaşılmaktadır. Birkaç tane eseri yine var hatta. Mesela Siyeri var, İhtisarı İlmi Halikanı var. Vefayatül Ayan'ın kısa bir çevirisidir. Risale-i fi İlmil Beyanı, Sahayifül Letaif fi Ünvanül Ulum vel Marif, Keşfül Hicab an Vechil Savab adlı eserleri vardır. Ama nüshalarına daha halen ulaşılmamıştır. En önemli eseri Tezkiresidir. Tezkire 1. Ahmet'e ithaf edilmiştir. Ona sunulmuştur. Riyazi eserini hazırlarken daha önceki tezkirelerden de yararlanmış. 1586 yılında yazılan Hasan Çelebi tezkiresinden sonra yetişen şairleri de kendi topladığı bilgilere dayanarak yazmıştır. Riyazu Şuara'nın mukaddimesinde eser bir ön söz ve Ravza adı verilen iki bölümden meydana gelir. Tezkiresinin mukaddimesinde eserini hazırlarken dikkat ettiği hususları, şiir ve şair hakkındaki görüşlerini dile getirir kendisi. Okuyanı ve yazanı usandırmamak için uzun uzun yazmamış. Şair ve şairlik taslayanı birbirinden ayırmış. Çoğu şairin divanını inceleyip yeni söyleyişleri almıştır. Diğer tezkirecilerin çoğu bu özeni gösterememişlerdir. Riyazi genel olarak şiir görüşünü tezkiresinin ön sözünde dile getirmiştir ve şiiri mana anlayışı etrafında dört türde ele alır. Şiiri Yani şiiri dörde ayırır. Mana anlayışı etrafında dörde ayırır. Der ki bir manada yaratıcılık, 2. Önceki manaya yeni bir mana katma, 3. Önceki manayı güzel bir söyleyişle yeniden söyleme, 4. Önceki manayı başka manalarla aktarmak. Bunu yaparken öncekinden iyi yapanlar makbul görülür. Eşit seviyede yapanlar reddedilmezler. Fakat öncekilerden aşağı bir seviyede söylenenleri de makul görmezler. Bu onları, yani Riyazi'nin eserine şairleri alırken bir kriter gibi düşünebilirsiniz. Mesela nazirecilikte bu önemlidir. Ya nazire yaptığı şairi geçmeli ya da onunla aynı seviyede olmalıdır. Yahut bu ikisini alır. Ama eğer ondan nazire yazdığı kişiden aşağı olursa onu eserine almaz şeklinde. Riyazi bundan sonra eserini yazarken tuttuğu yolu anlatmış ve tezkirenin özelliklerini de şöyle sıralamıştı. Riyazi eserinde tezkire hakkında da bilgi verir. Der ki tezkire yazanlar ve okuyanlar sıkılmasın diye kısa tutulmuş, fazla sözden kaçınılmıştır. 2. Son tezkireci olan Hasan Çelebi 600 kadar şairden söz etmiş. Yani kendisinden önceki son tezkireci ama gerçek şairi müteşairden ayıramamıştır. Kendisi 400 kadar şairi yazıp iyi olmayan şairleri eserine almamış. 3. Şairlerden çoğunun defter ve divanları görülüp incelenmiş. Öteki tezkireciler gibi ezberden kitap yazma yoluna gidilmemiştir. 4 demiş ki tarafsız davranılmış, bazı şairleri yalnızca övme, bazılarını da yerme yoluna gidilmemiştir. Gerçekten dönemine göre muazzam kriterler belirtilmiştir. Ön sözde bundan sonra Sultan 1. Ahmet için yazılmış bir kıta var eserde. Bu kıtayı verir. Bu kıtasında Riyazi padişahı övdükten sonra kendisine iyilik ve cömertliğini göstermesi, düşkünlükten kurtarıp yerden kaldırması için talepte bulunuyor. Yardımlarını istemiştir. Tezkire bu yüzyılın en dikkate değer tezkiresi. Eserin en önemli özelliği hemen bütün şairlerin ölüm tarihlerinin belirtilmiş olmasıdır. Riyazi verdiği ölüm tarihlerini çoğunlukla tarih beyitleri de söyleyerek kıtalarla doğrulamak istemiş. Ayrıca Hasan Çelebi'den sonraki 25 yıl içinde yetişen şairler hakkında verdiği bilgiler de araştırmaya dayanan önemli bilgilerdir. Riyazi bu şairler hakkında ciddi değerlendirmelerde bulunmuş. Riyazi tezkiresi Rıza tezkiresiyle birlikte 16. yüzyılın şairler hakkında geniş bilgi verip eserlerinden çok fazla örnek vermeyen biyografi ağırlıklı tezkireleriyle 17. yüzyılın genellikle antoloji nitelikli eserleri arasında geçiş eserleridir. Önemli bir bilgi. Riyazi şairlerin hayatına dair Rıza'ya göre daha geniş bilgi verir ve bu haliyle 16. yüzyılın eserlerine daha çok benzer. Riyazi tezkiresinin dili genelde sadedir. Bazı şairlerde makamına ve sosyal durumuna göre daha süslü ve ağdalı bir dilde kullanmıştır. Şimdi mukaddimeden sonra gelen ilk ravzada Önce 8 tane padişaha yer verir. İkinci Ravza Fatih devrinden eserin yazıldığı tarihe kadar Osmanlı ülkesinde yetişmiş çeşitli nüshalarda farklı olmak kaydıyla toplam 417 şairin hayatını anlatır. Zaten bildiğiniz gibi iki ravzadan oluşuyordu. Bunu da burada bitirdik. Bakalım fazla verebileceğimiz bir bilgi var mı? Bunu da burada bitirelim. Arkadaşlar bundan sonra geçeceğimiz tezkire Faizi'nin Zübdetül Eşarı olacak. Görüşmek dileğiyle.